Meme büyütme için bir hastamız başvurduğu zaman öncelikle ne durumda olduğunu anlamaya çalışıyoruz. Hiç gelişmemiş bir meme mi, sarkmış mı, büyük mü, küçük mü ve en önemlisi hastamızın beklentisi. Hangi büyüklük istiyor, nasıl bir şekil istiyor, nasıl dursun istiyor. Bunları birlikte karar veriyoruz ve protez seçimini de birlikte yapıyoruz. Şekli nasıl olacak, hangi tarzda olacak ve yerleştirme yerine karar veriyoruz birlikte. Yani kas üstü mü olacak, kas altı mı olacak? Ya da gördüğünüz gibi pek çok seçenek var. Giriş yeri, yani nereden yerleştireceğiz? Meme altından mı, meme başından mı, koltuk altından mı? Bunların hangisi en güzel olacak? Ona birlikte karar veriyoruz. Protez seçimi nasıl yapıyoruz? Tabii ki internetten de bilindiği gibi damla oluyor, yuvarlak oluyor, pürüzlüsü var, düzü var. Bu seçimi hastamıza göre yapıyoruz. Yani onun bünyesine göre. Burada bir açıklama yapayım. Hastamız eğer yeterli göğsü var ama bir tık büyütmek istiyorsa o zaman klasik yuvarlak seçenek yeterlidir. Ancak göğüs yeterli değilse o zaman ve kas üstü yerleştireceksek damla seçeneği olabiliyor ki geçiş noktası daha güzel olsun. Eğer kas altına yerleştirmeyi planlıyorsak bu da daha çok göğsü yeterli olmayanlarda olabiliyor. O zaman yuvarlak olanlarda bir seçenek, kas altına damla koymaya hiç gerek yok. Pürüzlü ya da düz olan seçeneklerimiz var. Bunlar da ileride daha iyi sonuçlar alınsın, herhangi bir sorunla karşılaşmamak için bunları geldiğinizde birlikte konuşabiliriz. Meme büyütme ameliyatında sorulan sorulardan bir tanesi daha sonra hamilelik ve süt verme problemi yaratır mı diye. Kas altına yerleştirdiğimiz zaman zaten meme bezinden çok uzak olduğu için herhangi bir meme ile iletişimi olmayan bir protezin hiçbir ilgisi olmuyor. Yani etkilemiyor. Zaten üstüne de koysak meme bezinin altında olduğu için süt vermemizi etkilemez. Ancak şu olabilir. Hamilelik öncesi bir silikon yerleştirdiğimiz zaman eğer mememiz hamilelikte çok büyürse daha sonrasında hamilelik sonrasında bir sarkma oluşabilir. Bunu da düşünerek bazen hamilelik sonrası, süt verme sonrasında da planladığımız oluyor. Yani önemli olan bu ameliyatı mutlaka yapmak değil, en uygun zamanda yapmak ve hastamız için en mutlu olabileceği şekilde yapmaktır.